Bu mübarek mührü şerifin hasseleri var. Abdest alıp sabahleyin ona bakarsa Allah Teala onu akşama kadar muhafaza eder. Akşamleyin bakanı sabaha kadar hıfzeder. Ayın başında bakanı sene sonuna kadar tüm belalardan korur. Ayın başında baksa ayın sonuna kadar, bu sene sonuna kadar diyor burada. Demek ki ayın başında derken burada maksat hicri ayın başında olsun. Buna da bir parantez şerh koyalım tabi. Efendim, sene sonuna kadar ya da baktığı aydan sonra bir sene geçene kadar manası da çıkabilir. Yolculukta nazar edenin seferi yolculuğu mübarek olur. Yani işe gidiyorsun, yola gidiyorsun. Mührü Şerif'i ziyaret et. Aç kitaptan salavat getir. Mührü Şerif'e bak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sırttaki şeylerin şu andaki tasviri yani, yazıları yani. Biz kendisini göremeyiz. O sene, baktığı sene ölenin ki imanla çene kapaması nasip olur. Ömründe bir kere dahi muhabbetle, imanla kendisine bakanı Allah Teala zatına kavuşuncaya kadar istenmedik her türlü şeyden hıfz eder.